Atatürk aynı defterine yazdığı gibi Türk milletinin kendi kendisinin efendisi olmasını ve birer birey olarak muasır medeniyetler seviyesine koşar adım gitmesini hedefliyordu. Fakat koşullar çok zorluydu. İşte böyle bir dönemde bir gün yanına henüz genç bir ziraat mühendisi olan Tahsin Bey'i çağırır. Birlikte bataklık, sivrisinek ve hayvan leşlerinin olduğu kötü bir yere giderler. Tahsin Bey'in "Paşam hayrola" sorusu üzerine Atatürk, "Buraya bütün masrafı cebimden olmak üzere bir orman çiftliği yapmak istiyorum" der. Tahsin Bey, "Paşam buranın ıslahı ya sizin paranızı tüketir ya da zamanınızı. Neden verimli topraklar varken gelip de burayı tercih ettiniz?" diye sorunca da Atatürk, "Ben en zor olanı yapayım da siz arkamdan kolayları nasıl olsa yaparsınız" cevabını verir. Daha sonrasında Tahsin Bey o bölgede hiçbir şeyin yetişmeyeceğini, boşuna uğraşılmaması gerektiğini bir rapor olarak sunar. Atatürk raporu okur ve belgenin altına aynen şunları yazar: "Burası vatan toprağıdır, kaderine terk edilemez." Mustafa Kemal Atatürk işte bu düşünceler içerisinde Gazi Orman Çiftliği'ni kurdu. Çiftlikte bir taraftan araziyi ıslah ederken diğer taraftan da ağaçlar, fidanlar dikiyordu. Yurt dışından getirdiği damızlık düvelerle yerli sığır ırklarımızın ıslahına çalışırken aynı zamanda verimi yüksek tavuk ırklarının yetiştirilmesine de gayret ediyordu. Aynı şekilde getirdiği traktörler ve makineler ile tarımda mekanizasyonu başlatıyordu. Bununla da yetinmeyip ziraat mühendisi Ali Numan Kıraç'ı kurak koşullarda yetişebilen tahılların geliştirilmesi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderiyordu. Bütün bunları da çiftçilerin öğrenmesini sağlamak için yapıyordu. Aslında Atatürk Gazi Osman Orman Çiftliği'nde yaptıklarıyla AK Parti iktidarının bugün dahi anlamını kavrayamadığı tarımın ne demek olduğunu ve nasıl yapılması gerektiğini bizlere anlatıyordu. Sözden ari davranış ortaya, tutum ortaya koyarak. Çiftçilerin kendilerinin işletmelerinin, çiftliklerinin, tarımsal ticaretin efendisi olmasını istiyor. Böylelikle hem kendilerinin hem de milletimizin ekonomik bağımsızlığını elde etmesini hayal ediyordu. Vizyona bakar mısınız? Allah gani gani rahmet eylesin.